Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aziz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Windows 10 kullanıcıları için bir tane bir şey tasarladım ben. Yani nasıl desem arkadaşlar, bir tane yani OBS Studio'nun nasıl kullanılır onu şimdi sizlere öğreteceğim. İlk önce şuraya geliyoruz. Grafik ayarları diyoruz. Tabi arkadaşlar Windows 10 için kullananlara önce bir buraya tıklıyoruz. Sonra göz ata tıklıyoruz. Buradan nereye mi tıklıyoruz? Önce bir yerel disk, Program Files, buna tıklıyoruz. OBS Studio. Bir dakika, hangisinde OBS Studio? Bir dakika, bir dakika. Tamam. Arkadaşlar sonra bunu yaptıktan sonra güç tasarrufuna bir dakika. Ben size bir şöyle bir göstereyim ben. OBS Studio'yu önce bir açalım. Tabii gördüğünüz gibi Bandicam'da kullanacağım ben şu an. 64 FPS. Hemen şunu ben bir arkadaşlar bir dakika, kaynaklar. Onu böyle. Şurada bir tane şey var. Artı yap, burada bir tane kaynaklar şeyinde şey var. Bir dakika, ben bunu nasıl kaldırabilirim? Göz. Ve bunu da ben şu an böyle bir atayım. Ayarlar. Sonra arkadaşlar bir dakika şöyle bir yapalım. Sonra bunu seçeneklerden güç tasarrufu moduna alıyoruz. Sonra hemen bunu yine açalım OBS'imizi. Sonra bir dakika, ben yapamadım hala. Şurada bir tane bir şey vardı. Ekran. Şimdi arkadaşlar siz şuradan bir tane bir şeyler var. Bir dakika, buradan bir şey yapıyordunuz ama yani buralarda bir yerde sağ klik yapıyorsunuz. Sağ klik yapıyorsunuz. Mesela kaldır diyorum. Kaldır. Sağ tıklayın bak. Şimdi herhangi bir aşağıdaki tuşlara birini.
Hemen neredeydi? Hemen şurada bir tane ekran yakalama var. Ona tıklıyoruz. Yeni oluştura. Ekranın adını veriyoruz ve oluşturuyoruz. Tamam diyoruz. Ve gördüğünüz gibi görünüş geri geldi. Arkadaşlar bu sorun böyle gideriliyor. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.